Zarife! Ya Zarife bak hata yapıyorsun Zarife. Ya Zarife çok pişmanım, özür dilerim. Ya gitme Zarife. Ya Salih Kaptan. Halil de beni dinlemiyor, siz bir şey yapın ya. Salih Kaptan. Zarife! Zarife! Zarife. Hemen bir şeyler yapmam lazım. Yoksa kabuslarım gerçek olacak. Ulan her şeyi elimize yüzümüze bulaştırdık ya. Bir türlü ikna edemedik Zarife'yi. Gelmiş sonra burada kös kös oturuyoruz.
Nuh diye peygamber demiyor oğlum. Yani ümitsizliğe kapılmak istemiyorum ama aklıma da başka bir şey gelmiyor.
Yani bunun bir çözümü olmalı. Mutlaka bir yol olmalı. Ama ne?
Ulan kız göz göre göre Ömer'le evlenecek ya.
Tabii ya. Ben bunu nasıl düşünemedim?
Neyi?
Madem Zarife'yi ikna edemiyoruz, Ömer'le konuşalım.
Tabii ya. Ama tatlı tatlı konuşalım. Böyle şiddete, kaba kuvvete hiç gerek yok. Hiç.
Tabii canım, zaten ben şiddetten asla hoşlanmam. Sevmem yani.
Evet. Konuşalım.
Nereye böyle Ömer?
Şey, ben... Senin ne lan? Hesap mı vereceğim ben sana? Allah'ın karavancısı.
Hesap verme sırası sende. Önce günahlarının bedelini ödeyeceksin. Sonra da bu işten vazgeçeceksin.
Arkadaş bu yalnız bu dükkan önünü böyle kapatmayalım. Böyle kapı gibisiniz zaten. O yüzden yan... Durabilirsiniz, sorun değil bu arada. Dükkansın, hiç sorun olmaz. Ömer merhaba. Bakkaldayım.
Vazgeçmeyeceğim lan işte. Zarife'den vazgeçmeyeceğim. Vazgeçmeyeceğim.
Daha yeni başladık Ömer Efendi. Büyük lokmaya büyük laf etme demişler.
Şuna bak ya. Ağzını burnunu gırtlayacak ben en sonunda yani. Allah Allah, hay bir şey değil. Küçücük çocuğu dövüyorsun diye anası babası kapıma dayanacak sonra uğraştı. Delirtmeyin lan beni. Hüseyin. Bana şöyle güzel bir damat tıraşı yapıver de keyfim yerine gelsin azıcık. <laughs>
Elim titrer.
Lan!
Kusura bakmazsın değil mi Ömer? Sinirlenince kendime pek hakim olamıyorum da.
Lan! Lan Hüseyin'i ne yaptın?
Hiç merak etme Ömer. Mışıl mışıl uyuyor. Birazdan seni de onun yanına göndereceğim.
Oğlum, seri katil olacak yer mi kalmadı? Gitsenize bu köyden ne olur gidin artık ya.
Zarife'yi unutacaksın. Duydun mu lan beni? Unutacaksın Zarife'yi.
Unutmayacaksın lan Zarife'yi, unutmayacaksın.
Ne güzel konuşuyorduk Ömer. Sohbetten memnun kalmadın mı yoksa?
Lan rahat bırakın beni ya. Allah!
Hani tıraş olacaktın koç? Nereye böyle?
Allah!
Sandığımız kadar kolay olmayacak herhalde ha?
Bu sınavda tek bir soru var. Şıkları biz belirleriz. Nasıl dayak yiyeceğini de Ömer.
Haklısın. Nerede kalmıştık?
Ömer!
Ömer!
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz. Bir güzele vuruldun. Yanma. Yakma. Lan oğlum böyle yapma. Lan oğlum böyle yapma.
Sana zibidi diyorlar, seni kabul etmiyorlar. Şimdi daha beter oldu. Bir öyle bir böyle, bak oğlum yandın işte.
Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz. Lan oğlum böyle olmaz. El aleme ne dersin? Ne dersin? El aleme. El aleme ne dersin?
Baban çoktan öldü. Baban öldü. Baban hiç
Senin kadere ne çare? Nasıl düştün ki bu hale? Biraz bizi dinleseydin böyle olmazdı o. Kendine yazık ettin. Lan oğlum böyle olmaz. Olmaz. Yapılmaz. Lan oğlum böyle olmaz. Lan oğlum böyle olmaz. Lan oğlum böyle olmaz. Lan oğlum böyle olmaz. Lan oğlum böyle olmaz.
Hop dedik.
Şşş, yavaş gel.
Lan ecinli gibi çıkıyorsunuz her yerden ya. Allah Allah. Lan. Lan. Oğlum bir rahat bıraksanıza benim peşimi. Allah Allah. Siz beni dövseniz de öldürseniz de ben Zarife'den vazgeçmeyeceğim yani.
Lan senin belanı...
Hop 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 dur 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 Barış Barış dur. Biz şu işin bir aslını öğrenelim. Sen niye bu kadar takıksın Zarife'ye?
He? Anlat lan. Niye bu kadar takıksın?
Oğlum anlatam. Oğlum. Ben çocukluktan beri aşığım Zarife'ye. Yani beraber büyüdük desen yeridir. Tabii o yaşta insan <laughs> aşktan ne anlar bilmiyor emme. Böyle yan yana olmak bile yetiyordu bana. İşte siz deyin on sene, ben deyin yirmi. Ben sürekli ona aşkımı anlattım da durdum. Anlatıp durdum. O hiç yüzüme bile bakmadı. Bugüne kadar bir tanecik güzel bir laf bile duymadın ondan. Ama ben hiç vazgeçmedim. Yeri geldi, babam aç bıraktı beni. Evden kovdu. Dövdü, sövdü. <laughs> Ben yine de vazgeçmedim. <laughs> Tamam kabul. Siz beni döversiniz. E, güçlü, kuvvetli insanlarsınız, döversiniz. Ama bir düşünün. Şimdi Zarife bunca yıl sonra bana evet demiş. <laughs> Siz şimdi iyi ben dövmek, parçalayıp dünyanın başka başka yerlerini gömseniz bile ben önce kendimi bulup sonra Zarife'yi bulup yine vazgeçmem ondan. Hadi ne yapacaksınız yapın. Bak elim kolum böyle bağlı duruyor hadi.
Sana ne yapayım ben be Ömer? Sen çekeceğini çekmişsin zaten.
Hadi git yoluna. Bundan sonra seninle bir derdim yok.
Hey, siz bilirsiniz.
Bütün kapılar kapandı artık. Yapacak bir şey kalmadı.
Haklısın kardeşim. Biz Zarife'yi hak etmiyoruz. Ne sevgili olarak ne de arkadaş olarak.
Efendim Ali dede. Tamam. Tamam tamam hemen geliyorum tamam. Son bir şansım olabilir.
Ben ne abime Savaş? Ben nereye fırlatayım kalbimi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.